Buradan şu toprak... Aha, end city. Abo! End city loot'u buldum. Daha ilk oyundan. Şimdi geldim daha sunucuya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Sonoyuncu öyle bir şey yaptı ki bildiğimiz, sevdiğimiz, oynarken keyif aldığımız bütün U S G senaryolarını getirdi sonoyuncuya. Çok da güzel getirdi. Haydi bakalım başlıyoruz. End City Loot'u bulacağız. Randomizer U S G'deyiz. Başladık abi. Haydi bakalım, güveniyor musunuz bana? End City bulacak, bulabilecek miyim? Kitap loot'u buldum bile. Verimlilik dört, verimlilik dört. Bu arada Disguise'ım da çok da güzel. Hemen buradan. Hoppa. Hızlı bir şekilde buluyoruz. Bulamadık. Neyse. Buradan şu toprak... Aha, End City. Abo! End City loot'u buldum. Daha ilk oyundan. Şimdi geldim daha sunucuya. Sunucuya şimdi geldim. Elmas pantolon, e, titanyum pantolon, titanyum pantolon. Allah, çıldıracağım. Netherite gibi düşünebiliriz bunu. Titanyum pantolon koruma dört. Titanyum pantolon koruma dört. Vay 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 vay. Demir bu, demir. Elmas giyelim. Titanyum. Oy, full titanyum set olacağım. Full titanyum set olacağım. Abi. Ay, kan kılıcı. Keskinlik dört savurma. Oy, bir dakika. Ne bu? Verimlilik beş demir kürek. Alalım bunları. Abi ya, son oyuncuya teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel getirdiler gerçekten. Efsane olmuş. Çok beğendim. Haydi bakalım oynuyoruz. Son oyuncuya kayıt olmadıysanız veya son oyuncuda yoksanız gelin açıklama kısmına bırakacağım linkten sunucunun launcher'ını indirip sunucuya kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Hop, hoba. Oo, misler gibi. <gasps> Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Ne kadar güzel. Keskin dört alevden şöyle geç. E, titanyum kafalık zırh falan filan. Geç bunları geç. Bu ne? Alevden çeyrekten bacaklar. on bir yetmiş beş. on iki bilmem bir şey. Kalsın bunlar bir saniye. Koruma üç elmas zırh. Bir saniye bakarız. Abi mükemmel. Şuraya bak. Mükemmel lan. Şuraya bak, harika olmuş. Çıldırıyorum. Abo, titanyum zırh oldum. Full titanyum zırh oldum. Kafayı yiyorum. Ay, full titanyum koruma dördüm. Full titanyum koruma dördüm abi. İhtiyacım kalmadı herhangi bir şeye. Sadece yedek set dizeceğim o kadar. Abo, neler aldık? Neler yaptık? Dikenler diyor, koruma iki diyor. Efsane olduk şu anda valla. Çok heyecanlıyım ya. Sevdiğimiz, oynadığımız bütün senaryolar artık son oyuncunun e, U S G lobisinde var arkadaşlar. Gelip siz de benimle beraber oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında sunucunun, server'ın tüm bilgileri var. Zaten sitesinden kayıt olduktan sonra launcher'ı indiriyorsun ve bizimle beraber oynuyorsun. Çok tatlı. Loot'a bak Ömer, ne yaptınız siz? Çok iyi olmuş lan.
Abo ekran ekran kafayı yedi bu arada. Ekran donuyor. Bu kadar malzeme fazla, bu kadar malzeme fazla diye ekran donuyor. Mükemmel. Donsun lan, donsun. Çöksün. Yedek setin bir tanesi tamam. O zaman devam edebiliriz. <laughs> O zaman devam edebiliriz şuradan. Haydi bire. Haydi bire. Çok iyi olmuş. Bu arada kan kılıcı man kılıcı falan gördünüz ya. Heh, işte o gördüğünüz kan kılıçları sunucuya özel kan kılıçları ve bunun on üç hasarı varmış. Ben bunu alırım. Bunun da on üç hasarı varmış. Buz perisi. Ee, tamam. Ben buz perisini kullanayım o zaman. Arkadaşlar çok güzel değil mi şu anda? Şunu atalım. Şunu getirelim. Bunları böyle yapalım. Böyle getiriyoruz. Hemen buradan devam ediyoruz. Çürük etler. Geç bunları abi. Bu arada haritaya eventler düşüyor belli zaman aralıklarıyla arkadaşlar. Eventler e, yukarıdan tavuğun indirdiği bir sandığın içerisinde olan malzemeler olarak düşüyor veya meteor olarak düşüyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir adet böyle yapıyorum. Dünyanın en iyi kılıcı olabilir misin sen acaba şu anda? Ay ay mükemmel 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 mükemmel. Full titanyum zırhım bir de. Baksana koruma dört koruma dört koruma dört koruma dört titanyum kask titanyum zırh. Abo abo abo. Mükemmel oldu, mükemmel mükemmel mükemmel. Şimdi sen buralara getiriyorsun. Arkadaşlar son oyuncuda Random Enchants, e, ondan sonra Infinite Enchants e, ve onun gibi Custom Senaryo, One Chunk U S G falan filan bir sürü modu var. Onlar da aha of altın blok falan geldi, gerek yok, ihtiyacımız yok. Bir sürü modu var. Onlar da geldi. Onları da teker teker oynayacağım. Tamamdır. Minik bir hata olmuş arkadaşlar. Notch Gapple'ların craft'ı kapalı galiba. Notch Gapple'lar craftlanmıyor. Ya da ben craftlayamadım. Şöyle bakayım bir tane. Yok, craftlanmıyor. Evet arkadaşlar, craftlanmıyor. Notch Gapple'lar craftlanmadığı için de artık bir sonraki oyunlarda Notch Gapple'larımızı craftlayacağız. Tamamdır. Çok güzel. Kaç dakika kaldı? dört dakika kaldı P V P'nin başlamasına. bir dedik, üç dedik. Hemen bunları da böyle yapalım. Full titanyum zırhım ve harika bir şekilde devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Of, titanyum zırha bak. Titanyum zırhı üzerime full geçirdim ya şimdi. Ee, oradaki titanyum zırhın barı iki tane daha dolu bu arada. Of be. Abi şu tipime bakar mısın? Tipime tipime. Oy. Tipime bak, tipime tipime. Of mükemmel ya. Aa, end city mükemmel oldu be. End city mükemmel oldu. Harika. Oo mükemmel, müthiş müthiş müthiş. Oy tövbe estağfurullah, bunlar ne böyle? Unique kılıçlar falan çok iyi ya. Oo, buradan bunu alalım. Şöyle bir yapalım. Bunu buraya getirelim. Şöyle getirelim. Savurma diyor. Koruma üç diyor. Sen geç. Titanyum sen gel. Abi bir tane daha titanyum pantolon bulursam böyle düzgün koruması olan. Gerçekten şu an acayip iki tane full titanyum setim olmuş olacak. Harika olmuş olacak arkadaşlar. Mükemmel ya. Koruma dört kafalık titanyum. Mükemmel lan. Koruma dörtleri falan atıyorum bak, diamondları fark ettiniz mi? Aleden şehri olmalı ya. Evet, bir tane Aleden şehri eşyamız olmalı kesinlikle. Onu şimdi anladım.
Örümcek ağı bulan diyor. Örümcek ağı bulunca ne yapacaksın? Of, bu da iyiymiş lan. Titanyum savaş baltası. Savurması falan var bunun. on iki buçuk, on iki buçuk. Bence bunu kullanırız. Kan kılıcını kullanırız arkadaşlar. Böyle daha iyi oldu. Koruma dört dikenler iki. Ben bunu giyerim. Koruma dört kırmızılık falan. Bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç. Bunları geç. Şimdi bir saniye dizelim abi. Setlerimizi dizelim o zaman. bir kırk beş kalmış zaten. Koruma dört kırılmazlık, koruma dört kırılmazlık. Ee, koruma dört burada. Tamamdır, burası neymiş? Bunu geç. Bu ne? Keskinlik iki, keskinlik, alevden çehre. Heh, tamam böyle. Ben şu an End City'yi buldum. End City Loot'un içerisinde sunucuya özel olan kılıçlar falan da var. Kafayı yiyorum şu anda. Full titanyumum artı beygir gibiyim şu anda. Ay. Şunu getirelim hemen böyle. Buraya da böyle, buraya da böyle. Çok iyi. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok daha güzel olacak. Müthiş olacak. Tatlı olacak. yirmi beş saniye sonra bizi P V P'ye ışınlayacak. Yukarı atacak tıpkı U S G Run'daki gibi. Bu arada U S G Run da güncellendi. O regular U S G, normal U S G'yi de oynayacağım. Hepinize göstereceğim hepsini arkadaşlar. Mükemmel olacak her şey. Işınladı. Tamam, çok güzel. yüz elli yüz elli alanda en azından daha hızlı P V P yapabilmiş olacağız. Çok daha güzel olmuş böylesi, aynen. Mantıklı, güzel. Gel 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 gel. Kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Yes, Notch Apple'ların craft'ı kapatılmış. Notch Apple'ların craft'ının açılması için şeyde önerilerde bulunacağım ben. Yazarım zaten sevgili dostlarımıza. O Notch Apple'ın da craft'ını açarlar. Ben bir kaçayım, kaçıyormuş numarası yapayım. Adam full titanyum, ben de full titanyumum. Acaba kim alır lan? Dur bakayım. on üç saniye var. Ben şuradan elmayı yemeyeceğim. Dalacağım direkt. Alevden çeri var. Alevden çeri var, gitme. Alevden çeri var, ne olur. Gel, alevden çeri var. Çok iyi. Alevden çeri var. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Oy oy kan kılıcı. Vallahi adamın selası okundu. Selası okundu şu anda adamın. Oy çok iyi oldu. Gel bakayım. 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 Oy oy. Mükemmel mükemmel mükemmel. Uuu, çok iyi. Çok iyi. Bir bardak su almaz alsam iyi olur bence. Bir bardak su alsak gerçekten güzel olacak. Bunlardan da alayım böyle. Tamamdır. Aldım. üç kova su aldım. Tamam. Şimdi gidebiliriz artık, hadi. Haydi gidelim. Notch Apple'ların craft'ı açık olsaydı bir tane notch'umu yerdim. Ateş direncim olurdu. Rahat rahat dalardım. Şunu da böyle yapalım. Çok güzel. Şimdi bakın, bu da eşya sandığı. Bunun içerisinde loot oluyor böyle, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunu tavuk yukarıdan event olarak indiriyor. Tıpkı lama gibi. Bildiğiniz gibi. Türk sunucusunda randomizer U S G. Ondan sonra Flower Power'lar falanlar filanlar. Bir sürü senaryo var arkadaşlar. Haydi. Devam ki. Devam ki. Oy.
Vallahi bayağı iyi. Aha. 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 Ye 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 ye. Hadi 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 hadi. Ee, burada aynen şey olacak galiba. Çanklama mevzusu olacak aynen. Çanklama mevzusu burada oluyor. Çanklama mevzusu oluyor burada. Çanklama mevzusu oluyor. Ama çanklattırmamaya da çalışacağım. Çanklattırmamaya da çalışacağım. Bir saniye. Ee, arada mı kalacağız biz? Arada mı kalacağız biz? Yok, arada kalmayız. Sakin sakin sakin. Şöyle bir yapalım. Uzaklaşalım. <laughs> Ye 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 ye. Hop. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. Sen bir gelsene. on üç vuruyor bu. Bu on üç vuruyor. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Kafada kaç yazıyor? Kafada on yedi yazıyor. Yok. Herkes titanyum olmuş. Çok iyi. Ne güzel. Seti kırılan ölecek bu arada. Seti direkt kırılan mırılan falan, seti zayıflayan direkt ölecek abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydi. Her, bu şu anda bak daha tanıtımını manıtımını falan daha hiçbir şeyini yapmadılar ha adam. Bir duyurdular. iki yüz kişi şu an, iki yüz elli kişi falan var. Biz videosunu çektikten sonra umarım buralar bir beş yüz altı yüz kişi dolar. Çok güzel olur arkadaşlar. Flower Power var, Randomizer var. Premium hesabı olmayanlar gelip burada Randomizer oynayabilirler. Gerçekten çok güzel. Çok güzel olmuş. Harbiden bayağı bir hoşuma gitti. Evet. Aa, bir dakika, border var orada. Yok, border aşağıda. Heh, normal kılıçla vuruyorsun. Ben vuruyorum. Aladdin çehreyle. on üç saldırı hasarı olan kılıçla vuruyorum ben. on üç saldırı hasarı olan kılıçla vuruyorum kanka. Oh, suyunu da kapattım. Oy suyunu kapattım oy. Oy suyunu kapattım oy. Bir saniye. Niye geliyorsunuz ki? Seti önce kırılan, seti yok olan direkt bitiyor gidiyor. beş dört üç iki bir dedik. Deathmatch alanına attı bizi. Deathmatch alanındayız. Şu anda koruma dört, kırmızı dikenler iki. Bunu takalım, bunu atalım. Set giyme konusunda çok hızlı davranmalıyız. Gerçekten kırılsın artık bunu adamın setleri. Kırılsın artık bu adamın setleri. Bu arada texture pack falan da kullanabiliyoruz artık arkadaşlar. Direkt X-ray'i engellediler. Çok da güzel oldu. Hadi bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. İşte bu kadar bitti. Ha. Bak iki kişiyi kestim, sıfır yazıyor, gördün mü? O da bir bakmış mesela. Bir gün bana atacaksın abi adama. Hah, indireceksin böyle adamı. Tamamdır. Onu yapana bir gün ban. Çakın abi bana. Acımayın. Vallahi harbi söylüyorum bak. Acımayın abi, banı çakın direkt. Aa, Ben border'a takıldım. Border'dan öldüm ben galiba. Border'ın dışına atınca çok can gitti. Aynen o kazandı. Olsun. İki kill'le çok güzel bir oyunu geride bıraktık. Randomizer U H C'de ufak tefek hatalar olsa da bunlar zaman içerisinde düzelecek. Kill'lerin gözükmesi gerekiyor. Notch elmanın craftlanması gerekiyor. Border'ın dışında kaldığımız zaman da cırt diye böyle bir arda arda sanki elli altmış hit yemişiz gibi canımız birden gitti. O da çok acayip oldu. Onu da düzeltilmesi gerekiyor. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.